İçinde olduğumuz küresel medya düzeni ne yazık ki sözünü ettiğimiz hakikat krizini derinleştiren bir başka unsur. Küresel medya kartelleri haber, reklam ve eğlence içeriklerini uluslararası alandaki adaletsizliği ve sömürü düzenini tahkim edecek şekilde yeniden yeniden üretiyorlar. Bu karteller sehven değil, kasten küresel alandaki zulümleri meşrulaştırmaya, onları görünmez kılmaya çalışıyorlar. Gazze'deki soykırımı tüm dünyaya aktarmak için hakikat nöbeti tutan gazetecileri, Filistin'in masum çocuklarını, kadınlarını, insanlarını katleden İsrail hükümetini kasten bile isteye masum göstermeye, suçsuz göstermeye, görünmez kılmaya çalışıyorlar. Karşımızda kasti bir vicdansızlık ve gayri ahlaki bir tavır var. Allah rahmet eylesin, Teoman Duralı hocamızın o müthiş deyişiyle en korkunç cinayet doğru olanın katlidir. Ve biz bu cinayetin her gün farklı şekillerde tezahür ettiğine şahitlik ediyoruz. Yalnızca ifadelerle, kelimelerle, kavramlarla da değil. Simüle edilmiş haberler, tek kaynaktan beslenmiş, güdülenmiş belgeseller, algıları değiştirmek üzere kurgulanmış alt metinler, sözüm ona en iyi listeleriyle yükseltilen trendler ve dezenformasyonun tüm halleri her gün milyonlarca insanı etkisi altına alıyor. Uluslararası siyaset alanında da maalesef farklı bir görünümle karşılaşmıyoruz. Haklının değil, güçlünün yanında duran bir küresel sistemle karşı karşıyayız. 2024 yılını geride bırakıp 2025 yılına girdiğimiz şu günlerde uluslararası sistemin çözüm üretemediği, karşısında biçare kaldığı birçok krize şahitlik ediyoruz. 2024 ne yazık ki dünyanın birçok yerinde yine zulümlerin, katliamların, hak ihlallerinin, mağduriyetlerin ve adaletsizliklerin yaşandığı, dünyanın sözde güç merkezi devletlerinin barış ve adaleti sağlamada görevli uluslararası teşkilatların bütün bu yaşananlara karşı sessiz kaldığı, aciz kaldığı bir yıl olarak tarihe geçti. Özellikle Suriye'de yaşanan ihtilafta, Rusya-Ukrayna Savaşı'nda, Filistin katliamında uluslararası kuruluşların nasıl işlevsiz kaldığını hep birlikte müşahede ettik.
Hanımefendiler, beyefendiler, dünyanın bu ahvali içerisinde ülkemizin durduğu yer ve herkes için adalet şiarıyla verdiğimiz mücadele çok daha büyük bir anlam kazanıyor. Hepimiz için bir gurur vesilesine ve insanlık için bir umuda dönüşüyor. Küresel yönetişim mekanizmalarının iflas bayrağını çektiği böyle bir ortamda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğiyle Türkiye'nin üstlendiği yapıcı rol ve bölge devletlerinin istikrar arayışına sunduğu katkı uluslararası camiada da karşılık buluyor. Suriye'de yaşanan son gelişmeler Türkiye'nin insani dış politikasıyla tarihin doğru tarafında yer aldığını bir kez daha göstermiştir. Derin bağlarımızın olduğu komşumuz Suriye'nin toprak bütünlüğü ve üniter yapısının korunması, bölgenin geleceğinde terör yapılanmalarına yer verilmemesi yönündeki politikamız sahada karşılık bulmaya başladı. Bundan sonraki süreçte de tüm etnik, dini ve mezhebi grupların dahil olduğu demokratik, çoğulcu, huzurlu ve müreffeh bir Suriye'nin inşa edilmesinde Türkiye olarak elimizden geleni yapacağız. Suriye ile beraber Türkiye'nin dost elini hiçbir zaman üzerinden çekmediği elbette bir diğer kardeş halkımız da Filistin halkıdır. Malumlarınız olduğu üzere Filistin davamız sadece bir coğrafyanın hikayesi değil, aynı zamanda insanlığın, vicdanın ve adaletin meselesidir. 7 Ekim 2023 tarihinden bu yana Gazze'de yaşanan insanlık dramı durmaksızın devam ediyor. Gazze'de İsrail'in uyguladığı soykırımda şimdiye dek 45 binin üzerinde insan acımasızca katledildi. Bütün bu zulüm karşısında en güçlü ses yine Türkiye ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından yükseltildi. Türkiye olarak Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail'e karşı açılan soykırım davasında müdahillik bildirimini sunduk. İsrail'in Gazze'deki işgalini Filistinli sivillere yönelik katliamlarını durdurması için girişimlerde bulunarak dünya kamuoyunu defaatle harekete geçmeye çağırdık. Ve bu süreçte bütün iletişim kurumlarımız, TRT, Anadolu Ajansı ve özel medya kuruluşlarımız gerçekten İsrail'in Gazze'de yürüttüğü zulmü bütün dünyaya göstermek için çok büyük bir mücadele verdi ve çok büyük bir başarı ortaya koydu. Bir yandan İsrail'in dezenformasyonlarını ortaya koyarken öte yandan Filistin halkının mazlum, Filistin'in o mazlum insanlarının sesini bütün dünyaya duyurdu.
Gazze halkına, Filistin halkına elimizdeki bütün imkanları kullanarak insani yardımlarda bulunduk, bulunmaya da devam ediyoruz. Ülkemiz hemen her mazlum ve mahzun coğrafyada çatışmaların çözümünde elindeki bütün araçları, diplomasi başta olmak üzere aktif bir şekilde kullanıyor. Türkiye'nin barışçıl ve insani diplomasisinin bir diğer sonucu da Rusya-Ukrayna Savaşı'nda tahıl krizinde karşımıza çıktı. Dünyanın gıda krizine sürükleneceği bir dönemde Türkiye, tahıl koridorunun tesis edilmesindeki rolüyle müşfik ve aynı zamanda stratejik bir güç olduğunu bir kez daha dünyaya gösterdi. Biz diğer yandan siber güvenlik altyapımızı da sürekli güncelliyoruz. Türkiye'nin dijital bağımsızlığını, siber egemenliğini desteklemek amacıyla yerli ve milli yazılım projelerine öncelik veriyoruz. Bugün bu çerçevede burada bir deneyimi de ilk kez birlikte yaşayacağımızı belirtmek istiyorum. Başkanlığımız tarafından geliştirilen ve her çalışma grubuna özel olarak kodlanan 16 yapay zeka katılımcısı da çalıştayda yer alacak ve tematik alanlardaki istişare mekanizmalarına katkı sunacak. Bu tecrübeyi ayrıca değerlendirmemiz gelecek çalışmalarımız için de inanıyorum ki referans olacak. Değerli meslektaşlarım, çok kıymetli katılımcılar. Bilgiden idrake, idrakten davranışa bir yol olan iletişim, kapsayıcılığı ve bireyler üzerindeki nüfuzu ile bugün asli bir mücadele ve inşa alanlarından biridir. Ve elbette ki bu mücadele ve inşa alanı kendi akışına terk edilemez. Bu sebeple bugün burada medya ve iletişim alanının tüm paydaşlarını bir araya getirdiğimiz 2. İletişim Şurası Hazırlık Çalıştayı'nda konunun uzmanı ve tarafı, siz saygın akademi, kamu, özel sektör, sivil toplum, medya, televizyon ve radyo temsilcileriyle birlikte önemli bir çalışmaya imza atıyoruz.